Önce geldi. Hoş geldiniz öncelikle ve Sayın Başkan'dan sonra da şimdi size kulak vermek için Demokrat Parti Genel Başkanımız Sayın Gültekin Uysal'ı alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum.
Çok değerli genel başkanlarım, çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanım, siyasi partilerimizin çok değerli milletvekilleri, yöneticileri, Büyükşehir Belediye'mizin meclis üyeleri, belediye başkanlarımız, velhasıl başkent Ankara'mızın sakinleri olarak burada bulunan tüm hazırını ben de en derin saygılarımla selamlamak istiyorum. Kış mevsiminin artık her geçen gün soğuğunu hissettiğimiz bir dönemde bu toplantıyı gerçekleştiriyoruz. Kışları yaşamış ama büyük üzüntülerle beraber ülkemizin daha kara kışları yaşamaması için çaba sarf eden insanlar olarak ümit ederim bu kış milletimiz adına daha az sancılarla geçer. iki bin sekiz dünya krizinden bu yana devletlerin fonksiyonu değişmiştir. Elbette burada yerel yönetimlerinde belediyelerin de fonksiyonu değişmiştir. Bu manada kamu idaresinin, yöneticilerin vazifesi vatandaşlarımızın işlerini kolaylaştırmaktır. iki bin on dokuz yerel seçimiyle beraber hepimiz gönlü mutmain bir şekilde Ankara'nın üzerindeki örtünün kalkması, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde niyetinden emin olduğumuz, Sayın Başkan başta olmak üzere bir yönetimin olduğu bir Ankara sakini olarak bizler de gönül rahatlığı içerisindeyiz. Bugün EGO'nun hem bu yeni yerleşkesi hem yeni hizmete girilecek, adeta bire bismillah denilecek otobüslerle beraber yaşlı, engelli, hamile, hasta onların daha rahat edebileceği bu yeni otobüslerin ben de hayırlı olması temennisini paylaşıyorum. Elbette ekonomik olarak ciddi alt üst oluşları yaşıyoruz. Sadece Büyükşehir Belediyesi değil, Büyük Millet Meclisi'nde bugün iki bin yirmi iki yılı bütçesi görüşülüyor ama bütün değerleri, hedeflemeleri alt üst olmuş. Ne merkezi idarenin, ne yerel yönetimlerin, ne vatandaşlarımızın, tüccarlarımızın geleceğini öngöremediği, yarınını bile öngöremediği, birkaç saat sonrasını bile öngöremediği bir hal içerisindeyiz. Bütün bu zorluklara rağmen bunların üstesinden gelmek elbette yönetenler, Yöneticilerimizin vazifesi. Umut ediyorum Büyükşehir Belediye'mizde uzun süredir Türkiye'de kaynak etkinliğinin çok problemli olduğu, öncelik sıralamalarının milletin önceliklerinden daha ziyade, işte Ankara'da bir Anka Park var, sekiz yüz bir milyon dolar harcanmış ama bunun hesabı bile sorulmuyor. O açıdan idari, siyasi ve adli denetimin yapılamadığı bir ülkede bu maliyeti vatandaşlarımız, milletimiz ödüyor. Ümit ederim yarınlarda inşallah hep beraber herkesin hukukundan emin olduğu bir Türkiye'yi, milletin kaynaklarının yine milletin önceliklerine sevk edildiği bir Türkiye'yi hep beraber inşa ederiz diyorum. Vesileyle hem yerleşkemizin hem hizmete koyulacak otobüslerimizin hayırlı olmasını temenni ediyorum. Ben de başta burada bulunan tüm halkımızı, vatandaşlarımızı, kıymetli genel başkanlarımız, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu'nu, İYİ Parti Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener Hanımefendi'yi ve onlara beraber tüm hazırını en derin saygılarımla selamlıyorum, başarılar diliyorum.
Saygıdeğer misafirlerimiz, Demokrat Parti Genel Başkanımız Sayın Gültekin Uysal'a çok teşekkür ediyoruz güzel sözlerinden dolayı. Bugünün hatırası olarak sadece Sayın Genel Başkanlarımızı ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımızı önce sahne önünde fotoğraf çekimi için davet edeceğim. Değerli protokol, birazdan da kurdele kesimi için hep birlikte biz otobüslerin önüne geleceğiz. Öncelikle Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız, İYİ Parti Genel Başkanımız, Demokrat Parti Genel Başkanımız ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımızla bugünün hatırası için bir aile fotoğrafı çektireceğiz. Lütfen bu değerli isimlere alkışlarınızı esirgemeyin. Evet, Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcımızı da biz lütfen sahneye davet edelim. Saadet Partisi adına sizi de sahnede görmek istiyoruz efendim. Buyurun. Evet, bu anı ölümsüzleştirelim. Elbette ki alkışlarınızla beraber değerli misafirlerimiz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim ve buradan şimdi kurdele kesimi için otobüslerin önüne geleceğiz. Sayın Genel Başkanlarımızla birlikte elbette ki Sayın... Evet değerli misafirlerimiz, kurdele kesiminin ardından gördüğünüz gibi Ankaralıları merhaba Ankara diyerek selamlayacak otobüslerimiz ve başkentlilerle Ankaralı hemşerilerimizle buluşacak. İlk seferleri birazdan başlayacak bu otobüslerin kurdele kesiminin hemen ardından.